Merhabalar şeyhim, vizelere çalışmak çok zor geliyor. <laughs> Benim çalışma formülümü biliyorsun. Sike sike. Aklına ailen gelsin. Sana ne mal bırakacakları gelsin. Cebindeki para gelsin. Gelecek kaygın gelsin. Heh, bunlar aklına gelince sike sike çalışıyorsun. Tabii ki canım, böyle şeyler erkeğin kamçısıdır yani. Çaresizlik tek motivasyon diyemem ama işte çaresizliği iyi bir şeye dönüştürebiliyorsun. Bunlar seni çalışmaya motive edebiliyor. Gus Fring Reis'in nutuğunu attı. And a man, a man provides. And he does it even when he is not appreciated or respected or even loved. He simply bears up and he does it because he is a man. Man provides. Yani Breaking Bad'i hemen hemen eminiz, hepiniz ya da çoğunuz seyretmiştir. Gus'ın orada Walter'a yaptığı motivasyon konuşması, biz erkeğiz. Bunu yapmak zorundayız. Bilhassa ailesi olanlar ya da aile kurmak isteyenler. Aksanına hastayım Cemre. Tabii. Karagümrük aksanı. Diziyi yeniden seyretsem, en son yani iki üç kere seyretmiştim ama en son seyredeli bayağı bir olmuştur. Diziyi yeniden seyretsem detayları görünce fikrim değişir mi bilmiyorum ama bence Skyler Walter'dan çok daha haklı. Kim dedi sana git uyuşturucu işine gir. Uyuşturucu imparatoru ol. Ve Skyler garip bir şekilde paraya çok da tamah eden bir kadın değil bak. Artısıyla eksisiyle değerlendirelim babacığım. İşte paraları gösteriyor Skyler. Daha ne kadar çalışacaksın hani, yetmiyor mu? Yetmiyor mu diyor. Skyler klasik Türk kızı değil bak. Tamam ırıspılıkları var ama para gelsin de nasıl gelirse gelsin ya demiyor mesela. İstemiyor uyuşturucu parasını. Ya tamam Skyler orospu ama Skyler giderse yerine kim gelecek kardeşim? Kılıçdaroğlu mu? Skyler orospu ama Skyler'ı orospuluk yapmaya iten çok fazla sebep var. Kocan durduk yerden koyayım uyuşturucu imparatoru oluyor. Ve sen suçtan haz etmiyorsun. Bence yemin ederim Walter daha haksız. Ve bence Breaking Bad'in en baba repliği ne biliyor musunuz? I am not in danger falan değil, yok. Son bölümde Skyler'a diyor ya, kendim için yaptım. Hoşuma gitti. I did it for myself. I liked it. I was good at it. And I was alive. Müthiş. Yani dizinin başından beri ailesini düşünen bir adam görüyoruz. Ve son bölümde her şeyi kendisi için yaptığını itiraf ediyor. Psikolojik egoizm. İşte moruk, bak adamlar öyle bir dizi yapmış ki on beş sene oldu değil mi biteli neredeyse, on sene oldu ya da ne, neyse. Hala detay diyalogları, detay sahneleri tartışıp konuşuyoruz.